Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Resmen duyurdular. Türkiye'nin başlatacağı operasyona katılmaya hazırız. Değerli izleyenler, sınırda artan saldırılara karşı yeni bir harekat planlayan Türkiye, bu operasyonu her an başlatabilir. Bölgeye askeri yığınağın arttığı belirtilirken, Suriyeli muhalifler de P K K Y P G'ye karşı başlatılacak harekata katılmaya hazırız dedi. Türkiye, terör örgütü Y P G P K K'ya karşı yeni bir sınır ötesi askeri harekat yapmayı planlıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri, Suriye'de terör örgütü Y P G P K K'ya karşı iki bin on altıda Fırat Kalkanı, iki bin on sekizde Zeytin Dalı ve iki bin on dokuzda Barış Pınarı olmak üzere üç başarılı harekat düzenledi. Suriye'deki silahlı rejim muhaliflerine yakın kaynaklar, Türkiye'nin muhtemel bir askeri harekata hazırlık için Suriyeli müttefiklerine askeri malzeme gönderdiğini ve Suriyeli muhaliflerin yeni bir harekatta hedef alınması beklenen bölgelere doğru konuşlandırıldığını ifade etti. Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyindeki terör örgütü Y P G P K K'lı teröristlere karşı yapacağı olası bir askeri harekata katılmaya hazır olduklarını belirten Özgür Suriye Ordusu Sözcüsü Binbaşı Yusuf Hamut, askeri harekatın ilanından önce tam teyakkuz durumuna geçiş için kısa bir zamana ihtiyaç var dedi. Daily Sabah'ta yer alan habere göre Suriyeli muhalifler, Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyindeki terör örgütü Y P G P K K'lı teröristlere karşı yapacağı olası bir askeri harekata katılmaya hazır olduklarını açıkladı. Geçen hafta Roma'da A B D Başkanı Joe Biden'la görüştükten sonra konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, tabii operasyon yapılacaksa operasyon yapılacak. Bundan geri adım atılmaz demişti. Üst düzey bir Türk güvenlik yetkilisi Reuters'e yaptığı açıklamada hazırlıkların sürdüğünü söyleyerek, tüm hazırlıklar tamamlandığında operasyon başlayacak. Rusya ile koordinasyon halindeyiz. Konu halihazırda A B D ile ele alındı ifadesini kullandı.